Selamünaleyküm. Damla'nın Kokoş Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere örgü tekniğinden biri olan tekli trabzan ya da birli trabzan ya da yarım trabzan ya da diğer bir adı çakma sık iğne nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi birçok adı var ama hepsi de tek kapıya çıkar. Tekli trabzan genel olarak denilir. Bu nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Öncelikle kilit zincirimizi yapıp istediğimiz uzunluğa gelene kadar zincir çekiyoruz. 1, 2, ben 10 adet çekeceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar zincir çektikten sonra en son 2 adet de olabilir, 3 adet de olabilir. Size kalmış 2 ya da 3 tane zincir çekiyorsunuz. Bir dakika. Müstakil ev olduğu için tavuk seslerim geliyor. Yani tavuklarımızın sesi geliyor. <laughs> Kapattım camı. Şimdi istediğimiz uzunluğa geldikten sonra 2 ya da 3 tane zincir fazladan çekiyoruz. Ben 3 zincir çektim. Bakın 1, 2, 3. 3 zincirimi fazladan çektim. Daha sonra tığımızın başına şu şekilde tığ önde, ip arkada olmak üzere şöyle ipinizi alıyorsunuz. Bakın 1, 2, 3 zincir fazladan çekmiştim zaten. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3. zincir, 3 zincir fazladan çektim. Bu 3 zincirin hemen yanındaki şu 4. zincirden yine üst başağından tığımızı geçirip şöyle ip arkada tığ önde olmak üzere şu şekilde ipimi tığımın önüne alıyorum. Ve bu ipi bu üst başaktan geçiriyorum ve tığın üzerinde 3 adet ip oluşuyor. Şimdi tekli trabzan olduğu için tek seferde çekmemiz gerekiyor. Daha sonra tekrar tığımı ipin önüne alıp ipi tığımın önüne getirip bu ipi oluşan bu 3 halkanın içerisinden tek seferde çekiyorum. Oluşmuş olan şu görüntünün adına tekli trabzan diyoruz. Tekrar gösteriyorum. Bu şekilde tığımı ipin önüne aldım ve ipi tığımın önüne getirdim. Tekrar bir sonraki gelen şu zincirin üst başağından tığımı geçirdim. Tekrar ipimi tığımın önüne getiriyorum ve bu ipi oluşan bu boşluktan geçiriyorum ve tığımın üzerinde 1, 2, 3 adet halka oluşuyor. Tekrar ipimi tığımın önüne getiriyorum ve bu ipi oluşan şu 3 halkanın içerisinden tek seferde çekiyorum. Tek seferde çektiğim için oluşan şu görüntünün adına tekli trabzan deniliyor ya da birli trabzan deniliyor ya da yarım trabzan deniliyor. Diğer bir adı ise çakma sık iğne deniliyor.
Tekrar gösteriyorum. İpimi tığımın önüne getirdim. Hemen bir sonraki zincirin üst kanatından tığımı geçirdim ve tekrar ipimi tığımın önüne getirdim ve bu ipi oluşan bu halkanın içerisinden geçirdim. Tığımın üzerinde 1, 2, 3 adet halka oluştu. Tekrar ipimi tığımın önüne getiriyorum ve bu ipi oluşan bu 3 halkanın içerisinden tek seferde çıkarıyorum. Tek seferde çıkarttığım için tekli trabzan, yani bir seferde çıkarttığım için diğer bir adıyla birli trabzan ya da yarım trabzan ya da çakma sık iğne deniliyor bu görüntüye. Şimdi sıra sonuna kadar yapalım. Aldım, tek seferde geçirdim. Alıyoruz, tek seferde yapıyoruz bu işlemi. Evet, üst kanattan ipi geçirdim. Bir seferde çekiyoruz. Tekrar gösterelim. Sıra sonuna kadar birlikte gidelim. Ve oluşan görüntüye hep beraber bakalım inşallah. Evet. Bakın geldim sıra sonuma kadar. Şu şekilde oluşan bu görüntünün adına tek seferde çektiğimiz için tekli trabzan ya da birli trabzan ya da yarım trabzan ya da çakma sık iğne deniliyor. Bütün adlarını söylemek istedim çünkü aklınız karışmasın. Bazı yerde yarım trabzan derler, bazı yerlerde çakma sık iğne yapalım derler, bazı yerlerde tekli trabzan derler, bazı yerlerde ise eş anlamlısı birli trabzan denilir. Hepsi de aynı anlama gelinir ve bu şekilde yapılır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.